Ormay köylerimize tahsis edilen çekilebilir su tankeri dağıtım törenine hoş geldiniz. 3 tane çıkış noktası var çıkrığımızdan ve yanlarda bulunan 2 1,5 istifhanalarımızda çıkış var. Şimdi bir hortum arkadaşlar bu araç gereç son derece önemli. Bir yangın çıktığı zaman e, müdahale açısından bunlar olmazsa olmaz. İşte az önce müdür bey ifade etti. 280'e doğru yaklaşıyor inşallah. E, bu devamda edecek imkan fırsat buldukça. Bunlar tabii ki ilk müdahalenin yapılması anlamında daha sonra yangının söndürülmesi aşamasında mutlaka son derece lazım. Çünkü bu büyük araçların gidemediği yerlere özellikle traktörlere takıp bunları taşımak daha kolay pek çok noktada. O anlamda çok büyük bir katkısı, katkısı olacak kesin. Ya orman yangınlarında gördüğünüz gibi her geçen sene bu risk büyüyor, artıyor. Dolayısıyla mücadele edecek bu araç gereçlerimizi elbette en iyi seviyeye, en iyi duruma getireceğiz ama asıl yapmamız gereken bu yangınların çıkmaması için gerekli tedbirleri almak. İklimde yaşanan değişiklikler ve insan kusurlarının sebep olduğu orman yangınlarının çıkmaması için önleyici tedbirleri almak, çıktığında en az zararla atlatmak, yeniden önceki hale dönüştürmek hem devletimizin hem de milletimizin ortak emeği ve iradesiyle mümkün. Orman yangınlarının söndürülmesi çalışmalarında kullanılan tankerlerin toplam su taşıma ve müdahale kapasitesi bugün teslimi yapılacak 16 ve önümüzdeki günlerde ilave olacak 5 su tankeri birlikte 710 ton toplam su kapasitesine ulaşmış olacak. Tankerlerin teslimi yanı sıra kullanım eğitimlerinin muhtarlarımıza verilmesi ve iş güvenliği eğitimlerinin tamamlanmış olması tankerlerin yıllık bakımlarının Orman Bölge Müdürlüğümüzce yapılması ve eskiyan parçalarına değiştirilmesi devlet millet işbirliğinin de sürekliliğini göstergesidir. Bugün burada doğanın ve geleceğimizin teminatı olan ormanlarımızın korunmasında aktif rol oynayan çekilebilir su tankerlerinin teslim töreni için bir araya geldik. Bu mücadelede su tankerlerinin rolü hayati önem taşımaktadır. Yangın söndürme çalışmalarında özler ve helikopterle birlikte özellikle ulaşımı zor olan bölgelere ve yerleşim yerlerine yakın alanlarda çekilebilir su tankerleri bizlere büyük destek sağlamaktadır. Tankerler sayesinde yangına daha hızlı müdahale edebilmekte, arazözlerin ve yangın havuzlarının su ikmali kesitsiz sağlamakla yangına mücadele etkinliğimiz artmaktadır. Kastamonu Orman Bölge Müdürlüğü olarak şimdiye kadar 263 su tankeri köylerimize dağıttık ve kullanılmaktadır. Bugün burada 16 adet daha teslim edeceğiz ve böylece 270 9 su tankerimiz köylerimiz aktif olarak kullanılacaktır. Aslan Turan Çekiyoruz efendim.